Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hilal. Bugün beraber vlog çekelim istiyorum. Sabah sağlık ocağına gidip geldik annemle. O yüzden sabah çekemedim. Şimdi kahvaltı falan hazırlayacağım. Sonra da bugünün artık verimli geçmesini istiyorum gerçekten. Evdeyim. 2 hafta var finallere ve çok fazla notum var. Birazdan gösteririm. Hepsine çalışmam gerekiyor. Siz de ders çalışma vlogu istiyorsunuz benden. Beraber belki motive olup hep beraber çalışırız diye düşündüm. Öyle. İsterseniz kahvaltıya geçelim. Evet, şimdi saçımı bağladım. Sucuk yapacağım tabii ki Kayserili olarak. Bu arada biz sucuklarımızı kendimiz yapıyoruz. Yani doğal. Böyle. Yanına da ayrı olarak bir de yumurta yapayım diyorum. Tereyağlı. Öyle. Sonra da artık yanına bir şeyler koyarız. Yumurtayı yapmak zaten biliyorsunuz en basit şeylerden biri. Şöyle bir tereyağı. Galiba biraz yağ fazla olmuş gibi geldi ama bilmiyorum. Bugün dışarı çıktık, hava bayağı böyle soğuktu ama resmen Aralık geçti, Ocak geçti, havanın sıcaklığına bakın ya. Bu bildiğiniz şey yani. Böyle Ekim'dir, Kasım'dır. O sıcak havalar, çok şaşkınım. Üzücü. Hiçbir şey yolunda gitmiyor resmen dünyada. Şimdi böyle sucukları koydum. Tabii bu kaşıkla, yumurta kaşığıyla bunu yaptığım için biraz içinde yumurta oldu ama hiç sorun değil. Böyle parça parça oluyor gördüğünüz gibi bizim sucuklar yuvarlak olmuyor. Biraz da yumurta yaptım. Şimdi kahvaltılık bir şeyler koyayım. Biraz dışarıda yorulduğumuz için annem masada yemek istemedi. Bayağı sofra hazırlayacağım yere. Şu siniden herkes de vardır eminim. Gibi klasik yıllardır kullandığımız. Ben de isterdim böyle size güzel bir masada sofra hazırlayayım ama yani görünüşü güzel olsun ama yer sofrası daha şey oluyor böyle televizyon karşısında oturduğumuz için daha rahat oluyor. Müge Anlı'yı falan izliyor anne. O yüzden hazırladım. Şimdi bitti. En son sinimizi göstereyim. Sonra da artık biz kahvaltıya geçeriz. Evet, sofram gayet hazır bence. Son hatta rötuşları yapayım.
Tamamdır. Bunu da koydum, ne olur ne olmaz. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Odama geldim. Artık bir yatağımı falan toparlayayım. Bayağı beklettim çünkü. Sonra da masayı toplarız. Kahve yapar. Büyük ihtimalle ders çalışmaya başlarız. Aslında ben bugün şey düşünmüştüm. Böyle karşılıklı yarım saat ya da hadi en fazla 40 dakika beraber ders çalışalım istemiştim. Yani beraber kahveleri yaparız. Siz durdurursunuz. Sonrasında beraber bir en azından günlük bir 40 dakika çalışmış oluruz diye düşünmüştüm. Yani benim için de iyi olurdu aslında da sonra bilemedim. Yani çalışır mısınız ya da beğenir misiniz? O yüzden bir sormak istedim aslında size. Öyle video istiyorsanız benim için de iyi olabilir. Beraber çalışmış oluruz. Yani en fazla 40 dakika olur mesela. Siz de sıkılmamış olursunuz. Daha fazla da çalışabiliriz tabii ki. Çok fazla notum var ve çünkü 1-2 haftaya bitmesi gerekiyor. Neden hep çünkü dediysem. Şimdi size masamı göstereyim. Biraz toparladım. Ben böyle bir şey yaptım. Yani bu aslında burada bir şey fotoğraf vardı. Bayağı eski bir çerçeveydi. Onu söktüm. Böyle ışıkları ona yerleştirdim. Çok hafif görünüyor ama akşam çok güzel yanıyor. Şu bant ayrıntıları olması daha güzel olabilir. Böyle sınav tarihlerini falan yazdım. Şu zaten klasik kupaları kullanıyorum. Şuna bakın, bu da yeni hediye geldi bana bir arkadaşımdan. Yeni yıl hediyesi. Çok güzel ismi yazdırmış ve benim böyle bir kupam yoktu aslında. Mezun olmadan almak istiyordum. Çok mutlu oldum, çok sevindim. Öyle. Bununla kahve yapacağım. Daha sonra şöyle bir hasır var. Bunun üstüne laptopu koyuyorum ya da bunun üstüne çalışıyorum genelde. O da arkadaşım Şeyma hediye etmişti bana. Ben böyle defterleri çok sevdiğim için. Bana genelde hep defter hediyesi geliyor bu arada. Gösterebilirim. Bir sürü defterim var ve kıyamıyorum kullanmaya. Bunda da böyle hani katıldığım konferanslar olur, makaleleri falan buna yazacağım. Bir adet kocaman 1 litrelik su şişem var. Bununla da içine biraz sirke koydum. Boğazımı temizlesin diye. Bundan 2 tane içmeye çalışacağım bugün. 2 litre. Pek sanmıyorum ama bitirmeye çalışacağım. Daha sonra burada işte bir süre falan oda ısısını ölçen bir şey var da çok ayarlayamıyorum. Burada kulaklığım var. Video çekerken bazen buna şey yapıyorum. Bunu takıyorum ki sesim net çıksın diye ya da ders dinlerken bunu kullanıyorum. Daha pratik oluyor benim için. Burada not defterleri var işte küçük. Burada da kocaman bir kalemlik var. Bunu anneme yaptırdım bu arada. Çok güzel değil mi? Şimdi size notlarımı göstereyim. Aslında benim bir tane kitabım vardı ve ondan çalışıyordum. Diğer iki dersim zaten ödevdi. O yüzden notları almamıştım. Geçen bir almaya gideyim dedim. Zaten çok fazla değildir diye düşündüm. Bildiğiniz koskocaman bir kitap çıktı bana yani. 4 dersin, hatta yok 3 dersin toplamı bu kitap. Ve yarısı yine o en önemli 15 kredilik dersin toplum sağlığının notları.
Daha sonra ben böyle fotokopilerden çalışmayı daha çok seviyormuşum, onu fark ettim. Çünkü kitap bükülüyor, işte ne bileyim açınca tam yazamıyorum, rahat edemiyorum. Ama bu çok güzel oluyor. En erken toplum sağlığı. O yüzden bugün en çok buna ağırlık vereceğim. Buna çalışacağız. Öyle. Size programımı da göstereyim şöyle. Baktım hiç çalışamıyorum. En sonunda şöyle bir program yapayım dedim. Yani birinci hafta, ikinci hafta olarak böldüm. Pazartesi, çarşamba işte hepsini yazdım. Bu dündü zaten. Bugünü de yaptım ama burayı işaretlememişim. Hemen şunları bitirdim. Bir de bizim böyle bir grubumuz var. Ebelik okuyanlarla beraber bir makale grubumuz var. Haftada 3 gün makale tarıyoruz. Yani aslında kendimizi biraz geliştirmek için. Böyle herkes güncel olaylardan ya da işte öğrendiği bilgileri hem linkini atıyor hem de o konuyla ilgili özet atıyor. Hepimiz öğrenmiş oluyoruz. O yüzden hepsine yazdım böyle, hani günlere ayırdım. Hangisine makale okuyacaksam. Belki bugün biraz kitap okurum. Sonra çok güzel bir hobi edindim. Size ondan göstermek istiyorum. Şimdi biraz kahve alayım önce. Sonra ders çalışalım. Şimdi kahvemi koyayım. Yanına da küçücük bir bitter çikolata aldım. Evet, ben şimdi başlıyorum. Bugün yani şu anlık hedefim yeni doğan taramalarını ve yeni doğanda fiziksel muayeneyi bitirmek. Aslında kitaptan bunu çalışmıştım ama tekrar üzerinde durmak istiyorum. Önemli yerler olursa da not çıkaracağım. Ben daha çok devam edeceğim. Video çok uzun olmasın. O yüzden videoyu kapatayım. Bunu bitirdikten sonra da bir şeyler yaparım. Evet, ben yine masa başındayım. İşte dersi bitirmiştim. Sonra yemek falan yedik akşam. Birazcık uyukladım dediğim gibi. Şimdi de çok güzel bir şey yapacağım. Bunu gördünüz mü hiç bilmiyorum. Ben genelde puzzle yapıyorum biliyorsunuz ki. Bir arkadaşım yine hediye almış bana. Seveceğimi düşünmüş ve ben ilk defa yapıyorum. İlk başta dedim ki yani <laughs> buna para verilir mi? Sonrasında gerçekten çok hoşuma gitti. Tam böyle el işi şeyler zaten çok hoşuma gidiyor. Bu da öyle bir şey. Şimdi göstereyim size bunu. Bence siz de çok seveceksiniz. Tam böyle stres atmalık bir şey. Adı Elmas Goblen diye geçiyormuş. Öyle bir kutuda geldi elime. Daha sonra böyle içinde boncuklar var bir sürü. Her renk ve üstünde gördüğünüz gibi numara var böyle. Mesela bu kaçmış? A08 diyor. Hemen şuraya bakıyorum A08'de ne varmış diye. H harfi. Yani burada böyle görüyorsunuz bir sürü harfler var. Mesela bunlar H harfi. O boncukları bu kutuya döküyorum. Daha sonra böyle bir kalem var içinde. Bayağı uğraştırıcı bir şey. Daha sonra içinde böyle reçine galiba öyle bir şey var. Buna batırıyorum. Yapışkan oluyor bunun içi.
Daha sonra o boyayı buradan alıp boncuğu buradan alıp o H harfine yapıştırıyorum tek tek. Ve hepsi böyle rengarenk oluyor. En sonki şeyi de göstereyim size. Şöyle bir şey olacak. Daha sonra böyle Nutella'ya bir sürü çubuk kraker <laughs> koydum. Çayımı yanıma aldım. Biraz da bunlarla uğraşacağım. Dizi izlerken falan yapıyorum. Bugün video çektiğim için dizi açmadım ama dizi izlerken dublaj yapıyorum yabancıysa. Onu izlerken aynı zamanda bunu yapıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Bugün hemen bakıyorum. M harfini yapacağız. Şöyle döküyorum. Ben böyle şeylerle uğraşmayı seviyorum. Galiba arkadaşlarım da biliyor ki bunu hep böyle hediyeler alıyorlar bana. Evet, çok da fazla koymayayım. Çubuk krakerinden yiyeyim. Bugün bayağı yemeğe ayırdım fark ettiyseniz. Ama bu aralar hep böyleyim. Diyorum yani. Burada bir sürü M harfi var. Şöyle. Bunu batırmıştım zaten. Yani puzzle yaparken yerde yapıyorum ya da büyük masada yaptığım için hani başka bir şeye zaman kalmıyor. Onu biraz düşünmek gerekiyor yani nereye ne koysam diye. Ama bu böyle değil. Harfler belli olduğu için özellikle Sadakatsiz izlerken ben şimdi bu M harflerini yapayım. Bitsin. Daha sonra tekrar gösteririm size son halini. Bu sefer de bu açıdan çekeyim biraz. Ben yaparken görün. Yani ev vlog çekiyorum ve evde neler yaptığımı gösteriyorsam en çok vaktimi bunlara ayırıyorum. O yüzden çekmek istedim. Belki siz de alırsınız hem. Hoşunuza giderse. Gördüğünüz gibi M harfleri çok fazlaymış. O yüzden yani şunları yaptım, bayağı bitirdim. Ama aralarda hala bir sürü var. Böyle az göründüğüne bakmayın. Şuralara da M harfleri yapmıştım mesela önceden. Çok uğraştırıyor. O yüzden yeter artık. Dinlendim yeterince, kafamı dağıttım. Artık bırakayım. Birkaç dersim daha var. Ona geçelim. Evet, bilgisayarın başına geçtim. Şimdi doğum sonu dönemde kanıta dayalı uygulamalar ödevim var. Yani bununla ilgili makaleler bulacağım. Hepsini tarayacağım. Aralarından kendim özgün bir cümle, hatta böyle birkaç sayfa, 3-4 sayfa yazı çıkarmam gerekiyor. Tabii ne kadar özgün olursun o biraz zor. Yani bazı cümleleri aynı oluyor. Bazılarını değiştirmeye çalışıyorum. Bazılarını anladığım kadarıyla yazmaya çalışıyorum. Öyle. Şimdi biraz onu araştıracağım. Bu zaten final ödevim. Yani yapmak zorundayım. Şimdi yapayım hemen bitsin diye düşündüm. Yani hemen bitmez tabii ki ama en azından bir kapağını yapsam Word'de o bile benim için yeter. En azından başlamış oluyorum. Yani bu da beni motive ediyor sonraki gün.
Word'e girelim. Önce kapak yapalım o zaman. Yavaş yavaş artık başka bir videoda bir sayfasını yaparım. Diğer videoda bir sayfasını falan. Herhalde öyle öyle bitiririm diye düşünüyorum. Kanıta dayalı ebelik final ödevi yazıyorum. Yalnız şeyden böyle Word'den yazı yazmaya da iyi alıştık. Siz alıştınız mı bilmiyorum da yani önceden çok beceremiyordum böyle şeyleri. Şimdi geçen senenin ikinci döneminden böyle ödev yaptığımız için şu an artık bayağı alıştım. Evet, kapağı yaptığıma göre bu ödev birkaç güne biter diye düşünüyorum. Genelde öyle oluyor çünkü. Tabii ki şimdi ne yapacağım? Yine abur cubur alacağım. Kendimi tutamıyorum. Yani cips alırım. Abur cubur dediğim. Sonra da ne izlesem? Yine How I Met Your Mother izleyeceğim galiba.
My name is Dalton Russell.
Korktum.
Pay strict attention to what I say because I choose my
Şu an birkaç diziye başladım. Ebelikle alakalı birkaç dizi izliyorum, filmi izliyorum. Aynı zamanda böyle karışık herkesin izlediği, benim çok geç kaldığım dizileri izliyorum. Ama böyle yarım yarım yani oldu. Bazen canım birini izlemek istiyor, birini izlemek istemiyor. Sadakatsiz izliyorum aynı zamanda. O YouTube'a yüklenir yüklemez onu izliyorum. Öyle karışık bir şeyler yani. O zaman Netflix'i açalım. Sonra niye kapattım? Daha yeni açmıştım zaten. O zaman abur cubur alıp gelelim. Sonra izlemeye başlayalım. Bugün o kadar abarttım ki noodle aldım böyle. Ama artık bugün yemem yani. Çok fazla yemek yedim, abur cubur yedim. O yüzden Fusti almıştım. Onu içeceğim. Bu arada zaten kola da içsem aynı tat. Başka bir şey yiyip içsem de aynı tat ama neyse artık söylenmiyorum. Sürekli tat koku almıyorum almıyorum diye diye kendi psikolojimi bozdum. Bu arada ben geçen hastaneye gittim. Bayağı gittim yani artık. Profesöre gittim hatta. Ve bayağı da ücret verdim. Ailem tabii ki gitme işte riskli falan dediler ama artık psikolojim bozuldu. Yani 6 ay oldu. Evet, şimdi hem cips koyayım hem de sizinle konuşayım. Öyle işte inatlaştım. Artık ama her gün böyle ağlıyorum. Sürekli sarımsak kokluyorum, soğan kokluyorum. Yani evde ne var ne yok böyle kolonya kokluyorum. Hepsi çok kötü kokuyor yani. Hani önceden hiç kokmuyordu. Bu belki bir ilerlemedir. Hiç böyle güzel kokmamaya başladı. Yani koklayınca midem bulanıyor. Mesela saçıma sprey sıkıyorum. Annem diyor ki aa ne güzel koktu. Bana aşırı kötü bir koku geliyor ve oturup ağlıyorum sinirden. Yani hani ne zaman gelecek bu ya? 6 ay oldu diyorum. En son artık hani bazıları baskı yapıyor. Madem bu kadar şikayetçisin niye gitmiyorsun? Bizimkiler diyor ki riskli, hani 6 ay oldu, gidip tekrar bulaştırırsın.
Öyle olunca ben artık dedim ki hani tamam 6 ay sizi dinledim. Ama artık gideceğim yani. Çünkü psikolojim bozuldu. Belki bir tedavisi bir şey vardır. Olmadığını da biliyorum ama belki işte başka bir şey olmuştur. Ödem zaten var burnumda. Boğazımda yara var, onu fark ettim. Yani ikisi belki başka bir ilaçla falan giderilir. Öyle olunca bizimkiler de bir şey demedi. Ben de gittim. İşte sadece kulağıma baktı. Daha sonra ateşime baktım, hatırlamıyorum. Sonra boğazıma bakacaktı. A dedi. Tam A derken tamam dedi. <laughs> Yeterli dedi. Yani daha bakmadım ama dilimin arkasında bir yara var. Daha sonra işte bir şeyin yok dedi ama ben öncesinde korona olduğumu söylemiştim 6 ay önce. O yüzden dedi ki yani belki demesem biraz bakacaktı. Yani korona olduğun için dedi yapacağımız bir şey yok dedi. Biz de bilmiyoruz dedi. Yani adam da haklı. Ama yani ne bileyim bir bakın ya burnuma falan. Tedavisi de yok. Adam da ne yapsın? Boşu boşuna para verip geldim yani. Bizimkiler de güldü haliyle. Hani biz biliyorduk dediler. Olsun. Sonrasında ağlamam azaldı. <laughs> Çünkü artık ne yapayım yani. Dedim ki hani bununla alışacaksın. Büyük ihtimal uzun bir süre daha bununla. Ama herkesin 1-2 hafta sonra geçiyor. Niye benimki bu kadar uzun sürdü? İki şey göstereceğim. Hatta 3 şey. Burun spreyi ama böyle ilaç değil. Yani benim burnum sürekli tıkandığı için bu virüsten dolayı hiç geçmiyor ve böyle ilaç da kullanmak istemedim. Böyle doğal bir şey marka. Zade Vital'in görünüyor mu? Burun spreyi. Bunu sıkıyorum. Böyle çok hafif koku geliyor. Böyle bir gelip gidiyor ya da böyle çok hafif bir şey alıyorum. Sonra tekrar burnum kapalıyor. Tekrar gidiyor. Ben çok abartmışım. Bayağı sıktım. Yani düzelecek düzelecek diye ama gerçekten işe yarıyor. Yani bir süreliğine işe yarıyor. Belki sizin tamamen açabilir. Nigefix Zade Vital. Şöyle yine Zade Vital'in şeylerini kullanıyorum. Takviyelerini kullanıyorum. Bende eksiklik var. D vitamini var. Zade Vital'in. Ve gayet doğal bence ve yerli üretim. O yüzden takviye istiyorsanız bence siz de buna bakın. Önceden başka bir marka kullanıyordum. Göstermiştim vlogda ama o çok bir etki etmedi yani. Öyle olunca ben de buna geçtim. Şimdi cips koyduk. Bir de içecek koyalım. Sonra da gidelim. Evet, gayet güzel bir ortam yaptım. Fusti şeftali tabii ki. En sevdiğim cips. Annem meyve soymuş. Işıklandırmamı yaptım. Ve dizimi açtım. Şimdi biraz dizi izleyeceğim.
Sevinmeni de beklemiyorum. Sadece desteğini istiyorum. Something I'm going through. I'm not asking you.
Bence artık videoyu burada kapatayım. Bugün nasıl oldu bilmiyorum. Yani ben editledikten sonra göreceğim. Umarım güzel geçmiştir. Yani biraz sizi motive etmek istedim ama yani çok da ders çalıştığım söylenemez. Ama bunu sık sık artıracağım. Umarım beraber çalışabiliriz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.